Merhaba arkadaşlar. Şu anda vizyonda olan ve merakla beklenen Oppenheimer filminin analiziyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Yunan mitolojisindeki Prometheus ateşi tanrılardan çalarak insanlara vermiş ve bu sayede insanlık doğaya hükmetmeye başlamış. Bundan dolayı Prometheus tanrılar tarafından bir kayaya zincirlenmiş ve sonsuz bir işkenceye mahkum edilmiş. Tıpkı filmdeki Oppenheimer gibi. Film, İkinci Dünya Savaşı sırasında nükleer silah üretilmesi için başlatılan Manhattan Projesi ile ilk atom bombası icat eden teorik fizikçi J. Robert Oppenheimer'ın hayatını konu alan bir biyografi. Aynı zamanda atom bombasının da oluşum süreci anlatan bir film. Filmde önce Oppenheimer'ı genç bir bilim insanı olarak görüyoruz. Kuantum fizikçi bu genç adam Nazilerden önce bombayı geliştirmek konusunda oldukça hevesli. Pek çok bilim insanının çalışmalarını geliştirmekte. Atom bombasının babası kabul edilen Oppenheimer, sırf atom bombasının yıkıcılığını ölçmek adına Hiroşima'daki saldırıda yaklaşık 140 bin, Nagasaki'de ise 80 bin kadar ölümün olduğunu radyodan öğreniyor ve iç çatışması başlıyor. Hatta bu konuyla ilgili Oval Office'te gerçekleşen buluşmada Amerikan Başkanı Harry Truman olan diyaloğu etkili bölümlerden biri. Oppenheimer hayatının bu saldırılardan sonraki döneminde nükleer silahsızlanma çalışmaları yapmaya başlıyor. Sol siyasi görüşleri ve yeni atom bombalarına karşı çıkması nedeniyle casus olarak etiketlenmeye başlıyor. Filmin senarist ve yönetmeni Christopher Nolan, kendisini Yıldızlar Arası, Başlangıç, Akıl Defteri, Prestij ve Batman gibi filmlerden biliyorsunuz. Başarılı olduğunu bu filmler zaten kanıtlar nitelikte. Filmin baş oyuncusu Cillian Murphy geçenlerde oyuncuların göz rengine vurgu yaptığı çok başarılı bir oyuncu. Senaryosunu okuyunca çok beğenen ve en iyi senaryo olduğu belirten oyuncu, filmde özellikle mimikleriyle ön plana çıkıyor. Filmde ayrıca Florence Pugh, Emily Blunt, Robert Downey Jr., Matt Damon ve pek çok kısa rollerde önemli oyuncular var. Özellikle Tom Conti'nin oynadığı Albert Einstein olan sahnesinde belki de filmin tüm ruhunu hissedeceksiniz. Filmde renkli sahneler ve siyah beyaz çekimler kullanılarak geçmiş ve gelecek arasında sürekli bir geçiş var. Daha çok duruşma sahnelerinin çekildiği siyah beyaz görüntülerle yönetmen ustalıkla bir anlatım sunuyor. Sürekli olan bu geçişlerde yönetmen oyuncuların ruh hallerini, iniş çıkışlarını, yalan ve kaosu ustaca sergiliyor.
Amerika'nın siyasi tarihinin en karmaşık dönemini anlatan bu filmde bilim adamlarının bile sürekli tedirgin, güvensiz ve karalama politikasıyla uğradığı baskı ortamı çok iyi bir anlatımla bize sunulmuş. Film ses tekniği açısından da çok başarılı. Yaklaşık 3 saat sürmesine rağmen sizi her an tedirgin tutarak gerginliğinizi en üst seviyeye taşıyor. Filmde aksiyondan çok oyunculuklar ön plana çıkmış. Etkileyici müzikler de sanırım hoşunuza gidecek. Film bence mutlaka izlemeniz gereken bir film. İnsanlığa nükleer bombayı hediye ettiğini düşünen ama hedeflerinin nasıl bir kabusa dönüştüğünü gören Oppenheimer'ın gerçek hikayesini göreceksiniz. Böylesi etkili olan bir silahın yaratıcısına getirdiği sorumluluk duygusunu çok iyi anlatıyor. Oppenheimer'ın gözünden anlatılan film izleyenlere empati yaptırarak derinden etkiliyor. Yoğun bir konsantrasyon isteyen bu filmi birkaç kez izlemeniz gerek bence. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz memnun olurum. Hoşça kalın.